Peki her çikolata kisti opere mi edilmeli? Elbette ki hayır. Ee, operasyon kararı verirken hastanın bebek isteyip istememesi çok önemli. Bebek arzusu olan bir kadında altı santimetreye kadar büyümesini bekleyebiliyoruz. E, tedavi verip iki ay sonra gebe kalan, sağlıkla kucağına alan bebeğini çok hastalarımız oldu elbette. E, ancak bebek istemeyip e, çok şiddetli ağrılar çeken, çok sancıları olan, ilişki sırasında e, çok sorun yaşayan çiftlerde de e, yine e, operasyon gündeme gelebilir. Çünkü bu sancılar e, sosyal yaşantısını çok fazla etkiliyor olabiliyor hastalarımızda. E, elbette operasyon seçeneğini dikkate aldığımızda öncelik laparoskopik tedavi. Laparoskopi dediğimiz kapalı ameliyat yöntemiyle yumurtalıktan e, kist temizlenebiliyor. E, laparoskopinin ehil ellerde yapılması çok çok önemli. Çünkü bu ameliyat sırasında yumurtalık dokusuna e, zarar verilebilir ehil olmayan koşullarda yapılırsa.